Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma efendim. Terazi burcu arkadaşlarım. Bugün sizler için Haziran ayına niyet aldığım bir kahve falı bakacağım. Sizler dileklerinizi tutun, inşallah en kısa zamanda gerçekleşsin. Ben de sizler için dileklerimi tuttum ve iyiler çıksın diyerek falıma başlıyorum. Sevgili dostlarım, şöyle açalım fincanımızı ve bakalım terazi burçları için Haziran ayı ile ilgili tahminlerde bulunalım. Evet, şöyle bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar, direkt şöyle gözüme çarpan bir görüntü hemen paylaşmak istiyorum. İki kişi karşılıklı konuşuyorlar ama bir kişinin ısrarıyla böyle bir araya gelinmiş ve bu kişi özür diliyor. Bir özür konuşması yapıyor. Öncelikle durum bu. Özür dilenen kişi çok aydınlık fakat yine de biraz temkinli durduğunu düşünüyorum. Özür dileyen kişinin de içten bir özür dilediğini düşünüyorum arkadaşlarım. Böyle bazı şeyleri de ardında bırakmış, arkasında bırakmış gelmiş. Evet, isminde soy isminde N harfi olan biriyle bir telefon konuşması olacak. Bu telefon konuşması sizin yüzünüzü güldürecek diyorum dostlarım. İki tane balık çıkmış, iki tane balık. Ben para girişi olarak diyorum. İnşallah hanenize böyle iki seferde bir para girişi olacak diyorum ve haneyi ferahlatıp rahatlatacak. İnşallah kesenizi ferahlatacak diyorum. Evet, bakalım şöyle uzun boylu bir adam, uzun boylu bir adamın yanında bir kadın arkadaşlar başka bir kişiye karşı böyle dolduruyor, konuşuyor, bir şeyler söylüyor ama adam şu an o kişiye inansa bile sonrasında gerçekler ortaya çıkacak. Ve bu kişinin aslında onu doldurduğunu ve yalan söylediğini fark edecek. Bakın uzun boylu bir adam olarak görünüyor. Evet, bir yol düşünüyorsanız fakat bu yolla alakalı da bir soru işaretiyle şöyle tam önünde bir anahtar gibi bir şey çıkmış. Sanki böyle bir şeylerin, bir engellerin aşılması gerekiyor bu yola gitmek için. Sanki bir kilitlerin açılması gerekiyor ve inşallah bu da ikili üçlü bir zamanda açılıyor ve bu yola gidiyorsunuz siz veya yakınlarınızdan biri olarak görünüyor. Aydınlık ve ferah bir yol diyorum sevgili arkadaşlarım. Bir kağıda şöyle bir yazılı bir kağıt ya da bir yazıya doğru bakarak gülümsediğinizi görüyorum arkadaşlar. Üçlü bir zaman diyorum. Hatta ayın üçlü bir günü ve 13'ü olarak da değerlendiriyorum. Şöyle bir kağıt gibi bir şey ya da telefonunuza da olabilir. Belki yazılan bir şeye bakıp gülümsüyorsunuz. Belki beklediğiniz bir haber geliyor, beklediğiniz bir mesaj geliyor da olabilir. Şimdi arkadaşlar, geçmişte aldığınız bir kararı sorgulayabilirsiniz Haziran ayı içerisinde.
Ciddi bir kararı sorgulayabilirsiniz. Bir işle ilgili veya bir ilişkinizle ilgili. Acaba doğru mu yaptım? Acaba yapmasa mıydım? O kişiden ayrılmasa mıydım? Ya da o iş yerinden ayrılmasa mıydım gibi kendi kendinize biraz düşünebilirsiniz. Böyle kafanızda bu tarz muhasebeler yapabilirsiniz. Fakat etrafınız çok kalabalık, işiniz gücünüz çok yoğun. Hani çok odaklanacağınızı düşünmüyorum bu duruma. Ama gel gelelim içinizde böyle bir düşünce olacak ve hani birazcık da kalbiniz buruk olacak diyorum bu konuyla alakalı. Çünkü ufak tefek sanki pişmanlıklar var gibi. Evet, bir göz var. Bir göz, burada bir kadını izlediğini düşünüyorum arkadaşlar. Kötü niyet değil. Bir göz hayranlıkla bir kadını izliyor. İsminde ya da soy isminde U harfi olduğunu düşünüyorum bu kişinin. Ve izliyor, gözlüyor, hani ne yaptığını birazcık takip ediyor gibi ilgi duyduğunu düşünüyorum bu kişiye. Bir hane içerisinde arkadaşlar bir parayla ilgili sıkıntı olabilir, sıkıntı yaşanabilir. Hani nasıl değerlendirelim, ne yapalım, bu mu doğru olur, diğeri mi doğru olur gibi bir anlaşmazlık yaşanabilir bir parayla ilgili. Fakat anlaşmaya varılacak inşallah. Bir an önce de varılması lazım. Çünkü böyle hane içerisinde parayla ilgili anlaşmazlıklar sevgili dostlarım böyle bereketi kaçıran şeylerden biridir. Anlaşmak, uzlaşmak lazım. Tabii ki her iki tarafın da iyi niyette olması lazım diyorum. Evet, şimdi bir göz gördüm yine. Fakat bu böyle şöyle yorumlayacağım arkadaşlar. Sanki bir şeylere gözünüzü kapatmışsınız, bir süreliğine görmüyorum diyorsunuz. Bir şeylere sabrediyorsunuz. Nankör bir insana. Nankörlüğünü gördünüz fakat yine de onunla yan yanasınız. Yüzüne gülüyorsunuz. Bunu zorla yapıyorsunuz belki ama belki bunu yapmak zorunda olduğunuz için ama içten içe de sinir oluyorsunuz bu kişiye karşı. İkili bir vakitte bir üzüntünüzün son bulacağını söyleyebilirim. Bir hasretliğiniz, bir özleminiz varsa arkadaşlar 2 gün 2 hafta içerisinde, en çok 2 ay içerisinde son bulacağını söyleyebilirim sizlere. Evet. Bazı terazi burcu arkadaşlarım şöyle içinizde bir boşluk varmış gibi hissedebilirsiniz. Hani böyle hiçbir şeyden keyif almamak mı diyeyim, mutlu olmamak. Yani belki her şeyi yaptım, belki her şeyi doğru bir şekilde adım attım ama neden böyle hissediyorum diyen bazı terazi burcu arkadaşlarım olacak. Fakat bu hani içsel bir şey, duygusal bir durum olarak görüyorum. Böyle yorumluyorum ve geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir kişiyi, bir geçmişten birisini özlüyorsunuz, ulaşmak istiyorsunuz ama ulaşamıyorsunuz. Bu kişiye sanki kaybetmişsiniz, yani gerçek manada kaybetmiş olabilirsiniz.
Üçlü bir vakit var. Üçlü bir vakitte inşallah böyle bir işle ilgili, bakın bir parayla ilgili bir işle ilgili böyle olumlu konuşan, ağzından güzel sözler çıkan bir erkek olarak çıkıyor, görünüyor. Size karşı güzel, mutlu haberler veriyor. Bir S harfini düşünen bir adam ellerini cebine koymuş. Böyle bir yerlerde yürüyor. Hani doğa ortamı ya da sahil kenarı ya da böyle bir yerde yürürken böyle bir S harfini düşünen, fakat önünde de tam kertenkele gibi bir şey çıktı. Yanında, yöresinde de kötü niyetli bir insan var. Bu erkek biraz çıkmaza girmiş, ne yapacağını bilmiyor, tam kararını veremiyor diyorum sevgili dostlarım. Bir K harfi var. Hasta olabilir veya kötü bir durumda olabilir ama inşallah üçlü bir vakitte şifalanıyor ve o kötü durumun içerisinden her neyse de kurtuluyor diyorum. Şöyle tabağımıza geçiyorum. Evet, bakalım. Evet, ben bir sevinç gözyaşı olarak yorumluyorum. İnşallah bir şeye çok seviniyorsunuz. Ve hani gözleriniz doluyor derler ya sevinçten, tıpkı öyle diyorum terazi burçları için. Evet, bir kişi böyle bir şeylere sizi zorluyor sanki. Ya da şöyle birisinin zorlamasından ziyade istemediğiniz bir işte çalışıyor olabilirsiniz. İstemediğiniz bir yerde durmak zorunda olabilirsiniz. Bu sizi biraz zorluyor arkadaşlar. Yani içiniz kararıyor gitgide orada olmaktan bunalmışsınız. Bir şeyler değişecek mi? Değişecek. Yine ikili bir vakit verdi. Fakat uzun olduğunu düşünüyorum. 2 ay içerisinde diyorum. İnşallah bu sıkıntılı durumdan kurtulacaksınız. İnşallah sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Bir yüzükle ilgili bir konuşma olacak. Yarım kalan geçmişten gelen bir şey olabilir. Yeni bir durumda olabilir. Bir yüzükle ilgili <clears throat> özür diliyorum. Bir konuşma olacak. Böyle aileler falan anlaşamıyorsa, bakın üçüncü şahıslarla ilgili problemler varsa bunlar çözülüyor diyorum inşallah, bir sıkıntı kalmıyor. Etrafın olumsuz bakışının olumluya döndüğünü ve gayet pozitif bir enerjiyle bu işin düzeleceğini söyleyebilirim dostlarım. Evet. Arkadaşlar, bir kadın var. Tek başıma bir şeyleri başaracağım, mücadele edeceğim diyen bir kadın. İsminde E harfi olan bir kadın. İnşallah kendi yolunda, kendi mücadelesinde başarılarını kazanmaya başlayacak. Yanında kimse olmadığını düşünüyor ama bir kişi var, ona destek olacak inşallah diyorum. Ve bu bayan için İnşallah çok güçlü, istediği yere gelecek, hayallerini gerçekleştirecek diyebilirim. Sevgili arkadaşlarım, hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi de lütfen unutmayın dostlarım. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.